Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bayağıdır, iki haftadır ara verdiğim videolarıma devam etmeye karar verdim. Çünkü bugün yeni kalktım yataktan. İki haftadır yatıyorum. Nedenine geleceğim. Bir sağlık sorunu geçirdim. Keşke geçirmeseydim ama geçirdim. Malum e, eşim sağ olsun bir hafta evdeydi, bana yardım etti. Yemeğimi falan o yaptı, hazırladı ama bugün yani onların acısını çıkarıyor resmen mutfak benden. Bütün odalarımı temizledim. Şimdi mutfağımı toparlıyorum. Saat şu an on bir. Bugün günlerden cumartesi, iki Temmuz cumartesi ve bugün benim evlilik yıl dönümüm. Ee, ne yaşadım arkadaşlar? İki hafta önce de size zaten söylemiştim, size güzel bir haberim olabilir falan diye. Ee, hamile kaldım. <clears throat> Hamileydim yani. Ben dört yıllık evliyim bu arada. Bu benim ilk hamileliğim arkadaşlar. Ama maalesef geçen hafta düşük yaptım. Geçirdiğim sağlık sorunu buydu. Doğal yollarla düşük yapmak istediğim için bayağı bir ağrım oldu. Bugün de ağrım var. Şu anda ağrım var ama hani olduğu en iyi halimdeyim şu an. Hani olacağım en iyi haldeyim şu an. Şöyle koyayım. Bu şekilde. Bunu ayrıntılı anlatmak isterim ama şu an sıkılırsınız. Yani dinlemek isterseniz, bilmek isterseniz yorumlara yazın. Bayanlar arasında konuşabiliriz ayrıntılı bir şekilde. Ama şu an anlatmak istemiyorum. Bunun dışında bende olan hiçbir şey yok. Birkaç gün sonra bayram ve ben dediğim gibi üstten bir toparladım evi. Hiçbir şey gözümde değil açıkçası. Hiçbir şey yapmak canım da istemiyor. Siz nasılsınız? Bayağı bir kalabalıklaşıyoruz yavaş yavaş. Daha çok kalabalık değil. iki yüz kişiye yakınız ama yani yeni kanal olduğum için bu bile iyi şu an. Yavaş yavaş çoğalıyoruz. Ara sıra yorumlarınıza bakıyorum. Dün biri yorum yapmış. Ben beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Kısır tarifi yapmıştım. Eşimin iş yerine götürmesi için koca bir şey kap kısır yapmıştım. Bu kısırı e, bakmış bir, bir kişi, ismini hatırlamıyorum. E, altına da şu yorum yapmış arkadaşlar. E, vlogunuzu ilk defa izliyorum. E, Keşke bir şeyleri yapmadan önce internetten açıp baksanız. Çok üzüldüm yani, acıdım der gibi. Hani çok üzüldüm. Ne için, neden üzülüyorsunuz? Ben anlamış değilim. Tarifte mi bir eksiklik var? Onu mu ima ediyorsunuz? Yani bunu ima etmek için bu şekilde mi, aşağılar gibi mi yazmanız gerekiyor? Hiç anlamış değilim. Var böyle e, ama hiç şu an benim daha çok sorunum var açıkçası. Bu çok dikkatimi çekti. Zaten fark ediyorsanız çoğunuzun e, yorumlarına cevap vermeye çalıştım. Hasta olduğum halde. Neden üzülüyorsunuz? Ben anlamış değilim. Yoruma cevap yazdım zaten. Onu cevaplarsanız yazan kişi çok sevinirim. Bir de şöyle bir yorum yapmış. İki çeşit yemek vlogum vardı benim. Hani iki çeşit yemek yapıyordum. O yorumun altına da tarifi ben anlatmışım anlatmışım yapmışım herhalde. Altına da yazdığı yorum bu. Ve bunlar yenir. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Arkadaşlar ben orada ne yapıyorum yani? Soğan, patates, domatesle yapılmış yemekler bunlar. Hani ne var içinde o kadar kötü de bu şekilde yapılan yemeğe saygısızca yorum yapılıyor? Hani affedersin, başka bir şey mi var orada yani? Onu kastediyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Ben hani beni sevmeyen olur, şey mutlaka olacak. on kişi beğeniyorsa iki kişi beğenmiyor. Normal, doğal olarak. Ama yapılan yemeğe bu şekilde yorumlar yapılması saçma. Siz evde nasıl yemek yapıp yiyorsunuz? Ben çok merak ettim. Gerçekten çok merak ettim. Siz de bir yaptığınız yemeği yapın, bir bana gönderin bakalım arkadaşlar. O diyen şahıslara söylüyorum. İyi yorum yapanlara söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Zaten hemen cevaplarınızı veriyorum gördükçe. Bu şekilde. Ben bu bulaşıkları bir yıkayayım. Daha sonra sohbetimize devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi ben alışveriş yaptım. A yüz birden aldım. Sadece süt almayı unuttuğum için bunu gelirken bakkaldan aldım arkadaşlar. Hemen torku süt aldım bir tane. Bir tane labne aldım. Bu Milk'ten marka. <clears throat> Beyaz sürülebilir peynir aldım. A yüz bir markası biliyorsunuz. üç yüz gram labne. Bunu ne için aldım? Kedi dili aldım. Onun için kullanacağım. Bugün yapar mıyım bilmiyorum. Yaparsam zaten videoda gösteririm. Bir tane etimek aldım. Biliyorsunuz biz ekmek kullanmıyoruz. Aa, burası açık. Neyse. Ee, kahvaltıda bir ya da iki dilim yiyorum ara sıra ekmek yerine. Şöyle on beşli yumurta aldım. Karbonat aldım. Her şeyde kullanıyorum çünkü. Çamaşırlarda, beyazlarda özellikle. Tarçın bitmişti. Tarçın aldım.
Şöyle iki tane X-Roll marshmallowlu sandviç bisküvi. İki tane aldım bunu. Çocuklar geliyor, Beratlar. Onun için aldım. Şöyle bir tane büyük boy çöp torbası. Bir de şunu ilk defa gördüm. Çorum mantısı diyor. Bendo marka dört yüz gram. Şöyle denemek için aldım. Ara sıra yapılması gerekiyor. Susamlı galete, galeta pardon. Bir de tavuk bulyon ben kullanıyorum. Kullanmayı tavsiye eden de var, etmeyen de var ama ben kullanıyorum arkadaşlar. Tabii siz kullanmayabilirsiniz. Kendi bileceğiniz iş. Ee, bunu da dipnot olarak, e, dipnot olarak söyleyeyim. Çünkü sonra yorumlar geliyor işte sanki şey gıda mühendisi gibi konuşuyor falan filan diye. O yüzden söylüyorum. Ee, zararlı olabilir. Ben bile bile kullanıyorum. Kullanıp kullanmamak size kalmış diye söylüyorum o yorumları yazanlara özellikle. Şimdilik alışverişim bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu az önce A yüz birden aldığım mantıyı koydum. Burada haşlanıyor, pişiyor. Burada hemen kedi dilini yapacağım. Tiramisu'yu yapacağım. Ne koydum? üç su bardağı süt koydum. Ee, üç kaşık un, üç kaşık toz şeker, bir tane de yumurta. Başka hiçbir şey koymadım. Şimdi bunu güzel şöyle yumurtayı dağılana kadar çırpıp sonra hemen pişireceğim. üç, üç buçuk bardak süt göz kararı koyuyorum ben. Şöyle pişireceğim bunu. Biraz erisin unları. Ee, ne gerekiyor? Şöyle un. Baştan bir malzemeleri sayarsam un, toz şeker, kedi dili. Şu kahve bana yeter. Kedi dilini ıslatmak için. Şöyle tek klasik kahve. Üstü için kakao, labne peyniri gerekiyor. A yüz birde bugün bu labne peynirini gördüm. Daha hesaplı ve e, daha çok. yüz seksen gramı dört buçuk liraydı normali. Bu üç yüz gram labne peynir üç liraya, üç lira gibi bir şey, üç yirmi beş mi hatırlamıyorum, öyle bir fiyata aldım. Bu şekilde. Bu piştikten sonra içine zaten birlikte yapacağız. Labne peynirini ilave edeceğiz ocaktan aldıktan sonra arkadaşlar. Evet, şimdi bunu hızlı hızlı karıştırarak pişiriyorum. Şu anda ısınmadı bile, yeni koydum ocağa. Hızlı hızlı karıştırıyorum çünkü yumurtası pişmesin diye. Ee, bu şekilde bu da koyulaşmaya başladı. Mantı da burada oldu sayılır. Şöyle bir iki dakika daha dursun, sonra kapatıp e, süzeceğim. Bu da koyulaşsın arkadaşlar. Labne peyniri koyarken zaten göstereceğim size de.
Evet arkadaşlar, şimdi labneyi de koydum içine. Altını kapattım, iyice koyulaştı. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Yalnız size e, tavsiye ederim bu labneyi. Tadına baktım ve hiçbir fark yok yani. Sadece fiyat farkı var. Tadında hiçbir fark yok gerçekten. İçeriğine bakmadım ama alınabilir yani, tatlı sonuçta. Şimdi karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Hemen burada kahvemi döktüm. Bu eridi zaten. Hemen bunları sıra yapıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sırayı dizdim. Kahveye batırarak hemen arasına harcdan sürüp tekrar bir sıra kayacağım. Tekrar arasına bundan koyup üzerine kakao serpeceğim. Ben önce bunları bir yapayım. Evet arkadaşlar, tiramisum bitti. Bitmiş hali bu şekilde. Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun. Yaparsanız tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Şekerini az kullanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu editliyorum videoyu. Ee, dediğim gibi bugün çektim. Bugün hemen editliyorum. Ee, şunu da eklemek istedim. Ee, bu videonun altına e, benimle ilgili merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Çünkü büyük bir ihtimal bundan sonra gelecek video o soruların cevapları olacak. Yani sormak istediğiniz her şeyi e, benim cevaplayabileceğim sorular olursa daha iyi olur. Sormak istediğiniz her şeyi videonun altına beni tanıyın videosu yapacağım için sorularınızı yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Hepinizin sorularına cevap vereceğim. Önümüzdeki video büyük bir ihtimal bu şekilde gelecek. Bunu da söylemiş olayım dedim. Kendinize iyi bakın. Ee, bayramınızı kutlayamazsam Instagram'dan zaten kutlarım da hepinize e, iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.